Merhaba arkadaşlar. Bugün meşhur TikTok makarnası yapacağız. Denemesem olmazdı. Ben de merak ediyorum. Şimdi başlayalım. İlk önce çeri domateslerimizi şöyle koyuyoruz. Ortasına bir kalıp beyaz peynir koyuyoruz. Ben ezine tercih ettim. Siz hangi peyniri daha çok seviyorsanız onlardan kullanabilirsiniz. Şöyle birkaç diş sarımsağım var. Biraz kekik. Domateslerin üstüne şöyle tuz. Peynirim tuzlu biraz. O yüzden onu çok tuzlamıyorum. Biraz karabiber. Burada istediğiniz baharatlarla lezzetlendirebilirsiniz. Sonra şöyle üstlerine zeytinyağı gezdiriyorum. Evet. Biraz daha zeytinyağı gezdirelim domateslerimize. Bu arada makarnam için suyumu koydum. Makarnam haşlanıyor. Zeytinyağı koyduk. Şimdi 180 derece fırına götürüyorum. Domateslerim kızarana kadar, peynirim de eriyene kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar peynirli domatesli karışımımız fırından çıkarttık. Çok güzel bir kokusu var. Bayılacaksınız kokuya. Şimdi bunları güzelce eziyoruz. Domateslerimizi ve sarımsaklarımızı güzelce şu şekilde şöyle şöyle iyice eziyoruz. Makarnayla buluşturuyoruz. Bulgur makarna tercih ettim. İsterseniz siz başka makarnalar da tercih edebilirsiniz ama bulgur makarnanın böyle aralarına sos karıştı mı çok güzel oluyor. Önce karıştırıyorum ki bütün lezzetler buluşsun makarnayla. Peynir, domates. Şu kokuyu duyabilsiniz. Çok güzel kokuyor.
Makarna uçtu. İyice karıştırıyorum. Şimdi fesleğenleri geliyor. Fesleğenlerimizi doğrayacağız. İyice yediriyorum. Makarnalar dışarı taşıyor. Evet. Bu da güzel oldu. Şimdi fesleğenlerimizi doğrayacağız. Şu dökülenlerimizi de alalım. Fesleğenlerimiz. Tava çok sıcak. Böyle biraz ittirelim. Şurada bir tane daha düşmüş. Onu da alalım. Şimdi fesleğenlerimizden şöyle birkaç yaprak. Yalnız buradaki koku muhteşem bir koku var. Harika. Aromalar karışıyor. Aromalar birleşiyor. Domates, fesleğen. Çok küçük küçük yapmıyorum. Şöyle iri iri yapıyorum ki ağzımızda fesleğenin aroması kalsın. Biraz daha koymak istiyorum. Biraz daha şöyle lezzetlendirelim. Şöyle kaldırayım bunu da. Şimdi sunum zamanı. Fesleğenli makarnamız hazır. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Afiyet olsun. Bir sonraki lezzetlerde görüşmek dileğiyle.